Başkasına zarar verme koçum, git öfkeni yere püskür. İstediğimi yaparım, sen istesen de genel lüksü. Gerçeği görmemem benim hiç sikimde değil, çünkü gerçeklerle alakasız bu harbiden genel üstü. Bu da rap olur, anlamazsan anlatayım velhasıl. Alttan gelip üste çıktım olurum baş belası. Anlamıyorsan eleştirme, bu bu kadar basit ama anlarsan olursun bu rapin müptelası. Rap'i eleştirme moruk, ne aldın ki ne verip ama anlamaman normal, çünkü çok yüksek ederi. Sikip sokak şarkıdansa battle aşırıya kaçar. Senin hayalin adam olmak, benim bordo bereli. Bu yaptıklarının katılan olur yani bayağı kesir. Bir yerde karşılaşsak senin ağzın yüzün kayar kesin. Beni tanımayan diyor koçum, lan bu da neyin nesi? Beni yenmek istiyorsan almalısın lan bayağı besin.
Beni tanı.
Ben Grob, yeraltı militanı. Rhyme'lar ardarda gelip dağıtır filikanı. 100.000'i gider ama arkada biri kalır.
Beni tanı.
Ben Grob, yeraltı militanı. Rhyme'lar ardarda gelip dağıtır filikanı. 100.000'i gider ama arkada biri kalır. Bak olağanüstü kelimelerle bir yazdığım destan bu. Sen rap yapma keşerif, gidip ortamında esrar vur. Ok yaydan çıktı artık hasta la vista. Halen ayağa kalktı rezil, galip benim burası İstanbul. Ben geldim sikik şimdi geç arkaya ola hazır. Benle laf yarışı yapma lan olsa da onu ağzın. Yanlış yaptığın herkes kanaat getirdi, inkar etme yoksa moruk burada kopar gider boğazın. Madara taramam arabama kara kayar gider ağası. Bak ağzına sıçar ama kazıkla pazı. Gelin hadi ben de yazına sokayım, sendeki rap değil koçum bak lan aynı cuma vaazı. Tipten kızandırırsın bak tankansa benekli. Ben Grob, nikimin anlamıysa rapin hası demektir. Teselliye gerek yok, ben iyi olduğumu biliyorum. Bunu görmemen içinse senin kör olman gerekli.
Beni tanı.
Ben Grob, yeraltı militanı. Rhyme'lar ardarda gelip dağıtır filikanı. 100.000'i gider ama arkada biri kalır.
Beni tanı.
Ben Grob, yeraltı militanı. Rhyme'lar ardarda gelip dağıtır filikanı. 100.000'i gider ama arkada biri kalır.